Mercan balığını temizliyoruz. Mercan balığı pullu bir balıktır. Bu şekilde pullarını kolayca soyabiliriz. Karnının altındaki yüzgeçten bir kesik atıyoruz. Daha sonra buradan karnını yarıyoruz. Karnını yardıktan sonra solungaçlarını ve yüzgeçleriyle birlikte içini çıkartıyoruz. İçi fazla teferruatlı bir balık değil. Bu şekilde daha sonra yıkıyoruz. İçini de güzelce yıkadıktan sonra balığımız tuzlanıp pişmeye hazır. İsterseniz kafasını kesebilirsiniz. Ben kesmemeyi tercih ediyorum. Yapmış olduğumuz karışım 3 yemek kaşığı beyaz un, 2 yemek kaşığı mısır unu, biraz kırmızı pul biber, biraz da tuz. Poşetin içerisine koyuyoruz. Balığımızı böyle koyuyoruz. Daha sonra karıştırdığımızda balığımız güzelce unlanmış oluyor. Hem de pratik. Bu şekilde kızartmaya hazır.